Osmanlı İmparatorluğu birçok kişinin bildiği üzere miladi bin iki yüz doksan dokuz yılında Söğüt'te kurulan, başlarda küçük bir beylik iken devletin en geniş sınırlarına ulaştığı Kanuni Sultan Süleyman devri ve sonrası için tüm dünyaya bir devlet nasıl imparatorluk olur ekolünü benimsetmiştir. Şimdi sizlerle Osmanlı döneminde yaşamış bazı yabancı şahsiyetlerin Osmanlı İmparatorluğu ve o zamanın tebaası hakkındaki düşüncelerini paylaşmak istiyoruz. Alışverişte Osmanlı. Fransız müellif Montray, bin yedi yüzlerdeki Osmanlı Müslümanlarının harama karşı duyarlılığını şöyle anlatıyor. Türk dükkanlarında hiçbir zaman bir tek meteliğim kaybolmamıştır. Ne zaman bir şey unutsam, hiç tanımadığım dükkancılar arkamdan adam koşturmuşlar, hatta birkaç kere Beyoğlu'ndaki ikametgahıma kadar gelmişlerdir. Adalet ve dürüstlük. Fransız generallerden Comte de Bonneval ise ecdadımızın doğru ve dürüstlüğüne ithafen şu hükmü veriyor. Haksızlık, murabahacılık, inhisarcılık ve hırsızlık gibi suçlar Türkler arasında meçhuldür. Öyle bir dürüstlük gösterirler ki insan çok defa Türklerin doğruluklarına hayran kalır. Osmanlı'da ordu hassasiyeti. Fransız yazar Michelet bin beş yüz yirmi altıda Mohaç'a giden iki yüz bin kişi ekilmiş tarlalara ayak basmadan ve tek bir ot koparmadan imparatorluğun Rumeli yakasını bir baştan bir başa geçtiğini ifade etmektedir. Fransız İmparatoru Napolyon, Osmanlı hakkında şu ifadelere yer vermektedir. İnsanları yücelten iki büyük meziyet vardır. Erkeğin cesur, kadının namuslu olması. Bu iki meziyetin yanında hem erkeği hem kadını şereflendiren bir meziyet vardır. İcabında tereddütsüz canını feda edebilecek kadar vatanına bağlı olmak. İşte Türkler bu meziyetlere ve faziletlere sahip kahramanlardır. Bundan dolayıdır ki Türkler öldürülebilirler, lakin mağlup edilemezler. Bir diğer yabancı Doktor Breyer ise temizlik konusunda şu ifadelere yer vermektedir. En yoksul bir Türk köylüsünün evinin temizliği hayrete şayandır. Türk hastaneleri Avrupa hastanelerinden çok daha temizdir. Türkler bu hayatı asırlardan beri yaşıyorlar. Bizde ise temizlik yarım asır önce başlayabilmiştir.
Osmanlı'da aile yapısı. Meşhur Fransız Pierre Loti şöyle der: Dünyanın hiçbir evinde bir erkek hanımına bu derece saygılı ve hayran olamaz. Bu gerçeğin sırrı Türk evinin kadını tarafından hazırlanışındandır. Evin sahibesi olan kadının giyinişi, başındaki örtüden ayaklarında bulunan nefis işlemeli kumaşlı terliklere kadar ahenk içindedir. Kadın evine o kadar düşkün, temizliğine o kadar meraklı, kocasının ev hasretini giderecek öylesine bir zeka ve eğitime sahiptir ki, evin erkeği akşam üzeri büyük bir hasretle kapıdan girer. Kadının temizliği maddi planda bir çiçek kadar saftır. Bu madde temizliği kadının nefs tezkiyesi temizliğinden gelir. O kadın içki, kumar ve dış dünyayı bilmez. Kavga gürültü nedir bilmez. Gönlünü Allah'a, kocasına, çocuklarına bağlar. Zihnini fuzuli şeylerden koruduğu için rahat ve huzurludur. Dolayısıyla ahlaklıdır. Böyle olunca yuvasının hürmete şayan şerefli bir unsuru olur.